Bekir Bey, Enes Furkan Bilgiçli'nin düzenlemiş olduğu ödül törenine hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba diyorum. Öncelikle çok şıksınız ya.
Siz de çok şıksınız.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederim.
Geceyle ilgili duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Gece gerçekten heyecanlı bir yer. Bu kadar beklemiyordum gerçekten. Enes Furkan Bey'e de çok teşekkür ediyoruz. Böyle bir platformda bizi buluşturduğu için. Çok sağ olsun. Öyle kuaförlük AVRUPANIN en iyi çıkış yapan erkek kuaför ödülünü almak için geldim.
Çok iyi, çok bu başarıyı neye borçlusunuz acaba?
Ya azim, hırs, nasıl söyleyeyim? Daha iyisi, daha iyisi için çabalıyoruz yani. Bunlar teşekkür ederim çok sağ olun.
Saçlardan da belli. Nice mutlu başarılar. Daha yaşınız da genç, bu kadar genç yaşta böyle genç yaşta böyle bu başarıya ulaşmak, tebrik ediyoruz.
24 yaşında. Çok teşekkür ederim çok.
Nice başarılar diliyorum.
Çok sağ olun, iyi günler.
Sevgiyle uğurluyoruz.
Sağ olun.
AVRUPANIN en iyi çıkış yapan erkek kuaförü alkışlar Bekir Çalışır için geliyor.
İyi akşamlar. Çok teşekkür ederim.
Tebrik ediyorum.
Buradan Enes Bey'e ve Blue Media'ya çok teşekkürler. Bu ödülü sizin elinizden almak gerçekten gurur verici Tuğba Hanım. İyi akşamlar diliyorum. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar, başarılar.